13 milyon emeklimiz var. Maalesef bu emeklilerimiz hala 1500 TL emekli maaşıyla yaşamlarını idare ettirmeye çalışıyorlar. Ve bir zam gelmiş değil. Bir kanun teklifi hazırladık. Emekli maaşları asgari ücretle eşitlensin diye. Bu kanun teklifine meclise sunduk. Cumhur İttifakı'na çağrımızdır. Eğer bu kanun teklifini geçirmek istiyorsanız, evet diyorsanız yarım saatten meclisten geçirebiliriz. Gelin emeklilerin bu önemli mağduriyetini giderelim. Türkiye'nin en mağdur kesim emekliler. Her şeye zam gelirken zam gelmeyen sadece emeklilerimizin maaşı. Mercimeğe %59, yumurtaya %76, elektriğe, doğalgaza %35 civarında zam gelirken maalesef zamlanmayan tek şey emekli maaşları. Bu mağduriyeti gidermemiz lazım. Emeklilere evde kal diyoruz, çıkma diyoruz ama virüsten ölmeyen emekliler maalesef açlıktan ölümle karşı karşıya. Bu mağduriyeti bütün Türkiye'nin duyması lazım. Emeklilerimiz maalesef açlık sınırının altında yaşamakta. Neredeyse Türkiye'deki emekliler açlıkla karşı karşıyadır. Bu mağduriyetin giderilmesi gerekiyor. Bu mağduriyetin giderilmesi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elinde. Gelin hep beraber bütün siyasi partilere çağrı yapıyoruz. Gelin hep beraber emeklerimize asgari ücreti verelim. Yeterli olmasa bile asgari ücreti verelim. Emeklerimiz hiç olmazsa evlerinde ocakları kaynasın, tencereleri kaynasın, evlerine ekmek götürebilsinler. Bu çağrıyı bütün siyasi partilere yapıyoruz.
Lütfen video geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. CHP'li Ağababa'dan kanun teklifi. En düşük emekli maaşı asgari ücret seviyesine yükseltilmeli. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağababa, emekli maaşlarının artırılması ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne kanun teklifini sundu. Teklif kabul edilip yasalaşırsa en düşük emekli aylığı 2825 TL'ye yükseltilecek. Koronavirüsten en çok etkilenen kesimler arasında gelen yaşlı nüfus ve emeklilerin yer aldığını belirten Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Yardımcısı Ağababa, meclise emekli maaşlarının artırılması ile ilgili yasa teklifini sundu. Ağababa, bir yandan Covid-19 yüksek risk grubunda olmaları, bir yandan da düşük gelirleri nedeniyle en kırılgan toplumsal gruplardan birini emekliler oluşturmaktadır. Hastalığa yakalanmamak için dengeli beslenmeleri gereken belli yaş grubundaki insanlar, gelir düşüklüğü nedeniyle dengeli beslenmeyi bırakın açlıkla mücadele edecek durumdadır. Evden çıkmayın denilen yaşlıların bu gidişle evden sadece ölüsü çıkacak ifadelerini kullandı. Emeklilerin sadece gıda harcamaları değil, barınma, ısınma, elektrik, su gibi sabit giderlerini dahi ödemekte zorlandığını belirten Ağababa şunları söyledi. Enflasyonun açıklanmasını bekliyoruz. Bakalım emekli aylıklarına ne kadar zam yapacaklar? En az asgari ücrete eşitleyecek bir zam düşünülmeli. Emekli aylıklarına geçen yıl yapılan zam, enflasyondaki hızlı yükselişi karşılamadığı gibi eriyip neredeyse yok olma seviyesine gelmiştir.
Son bir yıl içinde TÜİK'in açıkladığı madde sepetine göre mercimeğin fiyatı %59, yumurtanın fiyatı %76, ayçiçek yağının fiyatı %34, kuru fasulyenin fiyatı %35, makarnanın fiyatında %19 artmış. Gıda fiyatları böyle artarken enflasyonu pimpon topundan hesaplıyorlar. Hepimize dalga geçiyorlar. Aynı şekilde döviz artışında direkt etkilenen doğalgaz ve akaryakıt fiyatlarındaki %100'e yakın artış da emeklileri etkilemektedir. Sadece pandemiden değil, gitgide derinleşen ekonomik krizden de en çok payını alan ve etkilenen kısım emekliler olmuştur. Emekli aylıklarının çok düşük seviyede olduğu ülkemizde asgari ücret alan çalışanlar yaşam savaşı verirken emeklilerin hemen hepsi yoksulluk seviyesinin altında yaşamını sürdürmektedir. Bu gidişle virüsten ölmeyen emekliler de açlıktan ölecek ifadelerini kullandı. Teklifinde emekli aylıklarına göre hesaplanan dul yetim hak sahibi aylıklarının da bu oranda artırılmasını öngören Ağbaba, pandemi sürecinde emeklilerin yaşadığı ekonomik sıkıntılara bir nebze olsun çare olabilecek bu adımın bir an önce atılması gerektiğini ifade etti. Ağababa'nın sunduğu yasa teklifi kabul edilip yasalaşırsa en düşük emekli aylığı 2825 TL'ye yükseltilecek. Sizce bu emekli aylığı da yeterli mi? Lütfen yorumlara belirtin.
Türkiye Cumhuriyeti'nde kamu tarafından kiralanan, kullanılan 125 bin tane araç var. Almanya'da 8 bin, Fransa'da 9 bin, Japonya'da 10 bin. Ama benim ülkemde 125 bin tane. Reçete kime? Halka. Cumhurbaşkanlığı Koruma Daire Başkanlığı'nın 7 aylık halka faturası 161 trilyon. Ben eski parayla konuşacağım. Yeni para çünkü AKP'yi kamufle ediyor. O sıfırların nereye gittiğini de biliyorum aşağı yukarı. Her şeyi geçiyorum. Beştepe, sarayla meclisin arası 5 kilometre. Türkiye'nin en çok korunan iki tane kurumu. Cumhurbaşkanı'nın buraya geliş gidişinin halka maliyeti 5 milyon lira. Helikopterler yukarıda, 300 tane koruma, 500 tane araç. Ama reçete halka. Şimdi beyefendi, senden daha hesaplıyorum. Beyefendi 1100 odalı sarayda, Marmaris'te sarayda, Ahlat'ta sarayda, şimdi de nereye saray yapıyor? Kıbrıs'a. Ben yine merak ediyorum. Siz Cumhurbaşkanı mısınız, saray müteahhiti misiniz? Merak ediyorum. Ülkeye yapacağını yaptın. Bari Kıbrıs'a dokunma. Bari onları zehirleme. Kıbrıs'ı saray istemiyor ki. Sonra kimin parasıyla Kıbrıs'a saray yapıyorsun? Kimin parasıyla? Beyefendi, Türkiye'de işçi, memur insanların durumu çok iyi ya. Somali'nin IMF olan borcunu ödüyor. Kimin parasını ödüyorsun sen? Ne hakla ödüyorsun sen? Ödüyor. Ya dün bir karar aldınız, karar. Lokantalar Kafeler, barlar kapandı. Binlerce garson, binlerce garson işsiz. Gün bulup gün yiyor bu insanlar. Onları düşünmüyorsun, Kıbrıs'a sarayı düşünüyorsun. Yazık. Gerçekten yazık. Kıbrıs'a pikniğe gidiyorlar. 7 tane uçakla gidiyorlar. Kıbrıs'ı fetheden Kıbrıs'ın Karaoğlanı Bülent Ecevit tarifeli uçakla gidiyordu Kıbrıs'a. Kıbrıs'a gittiği zaman 74'te çıkarma yaptığı zaman 7 uçakla gitmedi. Ne hakla? Cumhurbaşkanının 14 tane uçağı var. Niye? Neden? Yıllık gideri milyonlarca lira para. Bir tane, hadi iki tane, hadi üç tane uçak yetmiyor mu? Ama reçete halka. Değerli milletvekilleri, eğer ki bir reçete, acı bir reçete ödeyeceklerse kendileri ödeyecek. Sarayın görev gideri 1,5 katrilyon. Ne hakla? Sarayın yıllık bütçesi 3,5 katrilyon. Ne hakla? Sarayın araçlarının lastik gideri, lastik 4 milyon lira. Ne hakla? Ama reçete halka. Şimdi israf diyoruz. Yargıyı konuştuk az önce. Benim ülkemde Ahmet Necdet Sezer döneminde Cumhurbaşkanlığı'nın hakaretten 160 kişi yargılanmış. Gül döneminde 800 kişi. Beyefendinin döneminde 65 bin kişi yargılanmış. Ya bunlardan daha onurlu bir insan değil. Değil. Ya sen herkesi şikayet ediyorsun ya da bu halk senden nefret ediyor. Nefret ediyor. Yazık değil mi? Ve bu halka her davada da 10 bin lira uzlaşma tutanağı yolluyor. Şu vakfa bu parayı verirsen seni affedeceğim diyor. Sen benim vergimi affedeceğine, sigortamı affedeceğine önce git bu halka açtığın davalardan feragat et. Edebilir misin? Etmezsin. Eğer ki
Tamamlayalım efendim.
efendi 65 bin kişi hakaret ediyorsa bunda bir tuhaflık var arkadaşlar.
Tamamlayalım efendim.
Benim ödediğim vergiyle sigortayı affet, Beşli çetenin vergi borcunu affet, vergi alacaklarını affet. Önce reform yapacaksan 65 bin kişiye açtığın davayı geri çek. Oradan başla.
Ne yazık, ne yazık. Dün bu ülkede bir durumu yaşadık. Bakın milletvekili, bakan, kaymakam, valinin sıfatlarının önünde Cumhuriyet yazmaz. Ama savcıların sıfatının önünde Cumhuriyet Savcısı yazar. Bu ülkede Cumhuriyeti kuran partinin liderine bir mafya artı tehdit.